Heykel, en eski sanat biçimi olarak kabul edilir ve üretildiği her dönemde içinde bulunduğu uygarlığın kültürünü yansıtan bir sanattır. Heykelin tanımı ilk üç boyutlu biçimler ya da figürler yapılmaya başlandığı tarihten günümüze kadar sürekli değişir. Heykel sanatı modern dönem öncesinde her toplumda işlevsel değeri doğrultusunda tanımlanır. Her uygarlık heykel eserlerini kendi kavrayışına göre üretir. Sanatçının bireysel söylemleri modern sanat ile birlikte heykelin temel dayanağı haline gelir ve eseri gerçeklikten bağımsızlaştırır. Sanatı öğrenmenin temel koşulu onu anlamayla başlar. Bir heykel eseriyle yaşanan etkileşim sadece görsel algı seviyesinde yaşanır. Zihinsel bir çaba gösterilmezse heykelin sanatsal etkinliği kavranıp içselleştirilemez. Bu program heykel, biçim, biçimlendirme, heykel teknikleri, sanat tarihi anahtar kavramlarını ele alacaktır. Bu programı izledikten sonra heykelin biçimsel özellikleri nelerdir? Heykelin teknik özellikleri nelerdir? Heykel sanatının tarihi gelişimi nasıldır? Sorularına yanıt bulabileceksiniz.
Heykel her sanat dili gibi biçim öz bütünlüğüdür. Her heykelin görünüşünün ardındaki özü, anlamı, mesajı anlamak gerekir. Heykel dış görünüşten içe, biçiminden özüne doğru katmanlardan oluşur. Dolayısıyla bir heykel biçimi, hacmi, boşluğu, kompozisyonu, malzemesi, rengi, dokusu gibi özellikleri üzerine kendi argümanlarını sunar. Heykel sanatının ayırıcı özellikleri olan ve anlaşılabilmesi için en gerekli özellikler kütle boşluk, ışık gölge ve doku ritim ilişkileri olarak ele alınabilir. Bir heykel eserinin ilk algılanacak özelliği çevresindeki mekandan ayrılan hacmi olacaktır. Heykelin hacmi çevresindeki boşlukla bir düzen ilişkisi oluşturarak ifade üreten bir araçtır. Büyük kütleler çevresi üzerinde yüce ve ağır bir etki yaratırken, ince birimlerden oluşan ve boşluğu daha çok gösteren heykeller incelik ve zarafet etkisi taşıyabilir. Heykel sanatında ışık sadece görme duyusunun çalışmasını sağlayan bir öğe değil, heykel kütlesinin algılandığı temel özelliktir. Heykel eseri üzerine düşen ışığın ve oluşturduğu gölgenin yarattığı hacimler ile tanım kazanır.
Heykelin yüzeyine düşen gölgelerin tasarıma biçimsel bir öğe olarak katılmasıyla eserin ifade ettiği içerik tamamen değişebilir. Heykelin bir alt dalı olan rölyef eserlerinde ise ışık ve gölge eserin en önemli öğesidir. Rölyefleri biçimsel olarak temel etkiyi gölge ile kurduğu ilişki sağlar. Doku bir heykel eserinin yüzeyinde sağlanan biçimsel özelliktir. Doku, heykelin hacimsel yapısı üzerinde ritmik olarak tekrarlayan izler olarak da tanımlanabilir. Bir heykelin dokusu genel hacmine ve ışıkla kurduğu ilişkiye uygun olmalıdır. Kütlesel bir heykel sadece doku kullanımı sayesinde dinamik bir nitelik kazanabilir veya tekrarlayan birimler ile kendine has bir ifade ortaya koyabilir. Her doğal malzemenin kendine ait bir dokusu olduğu gibi geometrik biçimlerin tekrarı da heykel eserine bir ifade gücü sağlar. Heykel yapımında kullanılan her malzemenin kendine has fiziksel özellikleri ve bu özelliklerine uygun araç ve yöntemleri vardır. Malzemeye göre değişiklik gösteren teknikler biçimlendirme, yontma ya da oyma ve inşa olmak üzere üçe ayrılır. Heykel yapımının en eski tekniklerinden biri biçimlendirmedir. İnsanın elleriyle kıvamlı çamuru şekillendirmesi tarih öncesi dönemlerde başlar. Biçimlendirme için şekillenebilir bir malzeme kullanılır. Malzemeye eklemeler ve çıkarmalar ile verilen biçim heykeltıraşın tasarımını taşır. Bu yöntemin avantajı kolaylıkla şekil alabilen malzemelerin kullanımı ile sanatçı tasarımını çok detaylı biçimde gerçekleştirebilmesidir. Yontma da biçimlendirme gibi tarih öncesinden gelen bir heykel yapma tekniğidir. Bilinen en eski heykel eseri yontu tekniği ile fil dişinden yapılmıştır. Sert malzemeye doğrudan uygulanan bu teknik, kullanılan malzemeye göre dayanıklı aletler ve ustalık derecesinde teknik bilgi gerektirir. Bu teknik uygulamanın yapıldığı ilk malzemeler taş, ahşap ve kemiktir. yirminci yüzyıl sonrasında beton, ytong ve alçı bloklar da yontma tekniği ile heykel yapımı için tercih edilmeye başlar. Malzemeleri bir araya getirerek inşa etme yöntemi geleneksel heykel tekniklerinin aksine modern dönemde ortaya çıkan bir tekniktir.
Picasso ile başlayan bu yöntem, etrafta bulunan her türlü malzemenin bir tasarım çerçevesinde bir araya getirilmesiyle oluşur. Buluntu ya da hazır nesnelerle yapılan bu heykellerde akla gelebilecek her türlü malzemeyi kullanmak olanaklıdır. Günümüz sanatçıları geleneksel heykel malzemelerinin yanı sıra endüstri ve teknolojinin sunduğu yeni olanakları ve malzemeleri de kullanırlar. Modern sanatla birlikte başlayan ve postmodern sanata evrilen yeni heykel uygulamalarında akla gelebilecek her türlü malzeme kullanılmıştır. Atık olan her türlü malzeme, ışık, ses, oyuncak bebekler, boş konserve kutuları, bal mumu, strafor, kağıt hamuru gibi sayısız yapay ve doğal malzeme heykel sanatına yeni bir anlatım dili ve görüntüsü katmıştır. Heykel sanatının tarihi antik, Rönesans ve modern dönem olarak üç başlıkta ele alınabilir. Antik dönem, insanların doğayla karşı karşıya geldikleri ilkel çağlardaki üretimlerinden başlar. Bu dönemde sanatın üretiminin amacı büyüsel güçlerle doğa üzerinde hakimiyet kurmaktır. Mezopotamya'da kurulan kent devlet kültürü ve Mısır kültürünün dini değerlere bağımlı sanat üretimi antik dönemin önemli öğeleridir. Antik Yunan heykel sanatı erken dönemlerinde katı ve stilize biçimler görülse de klasik dönem Yunan felsefesinden ortaya çıkan ideal güzellik anlayışı heykel tarihinde en büyük etkiye sahiptir. Yunan kültüründen etkilenen Roma İmparatorluğu kendine ait bir hakim kültür geliştirmese de heykel sanatında portrecilik ve anıtsal çalışmalarla öne çıkmıştır. Rönesans dönemi Avrupa'nın baskıcı Orta Çağ sonrasında Yunan felsefesi ve matematiğinin yeniden keşfi olarak ifade edilir. Kültürel üretimlere günümüz anlamında sanat değeri atfedilmesi Rönesans döneminde başlamıştır. Rönesans heykeli Yunan sanatının geometri kurallarına katı biçimde uymuştur. Bu katı kurallar Maniyerist dönemde ifadelerde deformasyonlar ile kırılmaya başlamıştır. Barok dönemde ise sanatçılar daha büyük bir özgürlükle eserlerini yorumlamaya başlamıştır. Barok dönem heykeli teknik açıdan mükemmeliyet taşımaktadır. Dramatik etkiler ve yoğun duygu ifadeleri kullanılmıştır. Bu yoğun duygusal ifadelere karşı ise neoklasizm dönemi antik Yunan klasizmine geri dönüşe çağırır. Neoklasik heykeller geometrik olarak katı kurallarla kompoze edilse de güncel ve toplum olayları konu edinmiştir.
Modern sanat, sanatın daha önceki dönemlerinde takip edilen büyüsel, dini, aristokratik, politik kuralların etkilerini reddettiği dönemdir. Sanatçı, sanatın kendisi dışında bir güce boyun eğmeden kendi kuralları içerisinde yaratması gerektiğini savunur. Modern sanat, bireyin özgürlüğünün her şeyden üstün tutulduğu romantizm akımıyla başlar. Modern sanat içerisinde en büyük kırılma, izlenimcilik akımının biçimleri sanatçının algısına göre kırmaya başlaması ile çıkmıştır. Heykel sanatında bu durum, modern heykelin öncüsü sayılan Rodin'in ışığı parçalayan yüzey dokularında ve anatomik birimleri parçalanmasında görülebilir. Bir diğer büyük kırılma ise mekan algısını parçalayan kübizm akımında görülür. Kübist heykel gerçekçi bir kurala bağlı kalmadan nesneleri geometrik biçimlere ayırmıştır. Kübist heykelin getirdiği geometrik deformasyon, konstrüktivizm akımında ise boşluğun vurgulanması şeklinde görülür. İlerleyen yıllarda Avrupa'da yaşanan savaşların da etkisiyle modernizme ve modern sanata karşı bir tepki akımı ortaya çıkar. Modern sonrası olarak adlandırılan bu dönemde heykel sanatı bilindiği tanımını kaybeder. Her nesne veya eylem heykelsi bir değer olarak işaret edilir. Heykel, biçimsel özelliklerinden çok kavramsal özellikleri üzerinden değerlendirilmeye başlanır.
Heykelin biçimsel özellikleri kütle boşluk, ışık gölge ve doku ritim ilişkileri olarak ele alınabilir. Heykelin teknik özellikleri ise biçimlendirme, yontma ya da oyma ve inşa olmak üzere üçe ayrılır. Modern sanatta ise atık olan her türlü malzeme, ışık, ses, oyuncak bebekler, boş konserve kutuları, bal mumu, strafor, kağıt hamuru gibi sayısız yapay ve doğal malzeme heykel sanatına yeni bir anlatım dili ve görüntüsü katmıştır. Heykel sanatının tarihi antik, Rönesans ve modern dönem olarak üç başlıkta ele alınabilir. Antik dönem, Yunan felsefesinden ortaya çıkan ideal güzellik anlayışı heykel tarihinde en büyük etkiye sahiptir. Kültürel üretimlere günümüz anlamında sanat değeri atfedilmesi Rönesans döneminde başlamıştır. Modern sanat ise sanatın daha önceki dönemlerinde takip edilen büyüsel, dini, aristokratik, politik kuralların etkilerini reddettiği dönemdir. Bu programda heykelin biçimsel özellikleri nelerdir? Heykelin teknik özellikleri nelerdir? Heykel sanatının tarihi gelişimi nasıldır sorularına değinildi. Konuyla ilgili daha ayrıntılı bilgi Güzel Sanatlar kitabının altıncı ünitesinde yer almaktadır.